İşte sıra geldi bugünkü konuğumuza. Kendisi çok değerli, e, gerçekten de Türk tiyatrosunun belki de mihenk taşı diyebileceğimiz nadide insanlardan bir tanesi. E, kopyalamayı düşünüyoruz biz zaten kendisini aynı zamanda. Bugün konuğumuz olacak. Kendisini hemen çağıralım isterseniz. O bir feriştah. O bir Zeliha. Şimdi ben, ben yanlış söyledim ya, başka birisi gelirmiş içeriye. Kimdi ya? Zeliha değil, neydi? He? Züleyha, evet. Evet hatta. Hoş geldin.
Bırak gitsin, gitsin artık, götürsün her şeyleri, leri leri. Bırak gitsin, gitsin artık, götürsün mektupları, leri leri.
Teşekkür ediyorum. Nefis. Gerçekten. Arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bu notalar bir tek bende var zannediyordum vallahi. Ha, hepsini almışsınız. Çalışmışsınız. Teşekkür ediyorum.
Yok, şarkıya çalıştılar, Peru'a çalıştı iki gün.
Peruğa çalışım. O peruk nereden nasıl? Vallahi dehşetsin. O takılınca değil mi hemen?
Kesinlikle.
<laughs> Nefis.
Kesinlikle. Yok da çıkmıyordu parça.
Çok güzel.
Alayım ben seni Demetciğim.
Tabii oldu. Ben sohbet ediyordum.
Görüşürsünüz siz sonra. Siz sonra konuşursunuz.
Oldu. Beyazcığım kusura bakma, ben mavi kostümüme kahve dökmüşüm.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Uyum sağlayamayacağım için.
Estağfurullah. Çok güzel olmuş ama.
Olmuş mu?
Kahveyi bolca dökmüşsün bütün elbiseye ben.
Bolca döktüm. Kahverengi yaptım mavi. Ay sırtımı döndüm.
Yok yok, şey yapalım, çevirelim istersen.
Oldu.
Vallahi.
Dur benle beraber çevirme dur.
Yok yok yok, sen şey yapma.
Ha?
Sen onlara dön. Fark etmez.
Ha? Sen orada mı oturacaksın?
Ben burada.
<laughs> Eee çocuklar. Kahveni falan işte. Şey ama vallahi ekranda böyle durmuyor bu. Şöyle.
Bu ekranda durduğu gibi durmuyor.
Ha, dur, hiç durmuyor ekranda durduğu gibi bu.
Ekranda durduğu. Sen de yakından
Ben ne bileyim birdenbire gelip şöyle yapıp şöyle oldu. Ayıp oldu yani.
olsun, olsun. Bak bunlar var ya, hep geçici şeyler. Vallahi.
Sen de bari şöyle gel.
Bilmem, eşin de yukarıdan izliyor yani. <laughs> Yani tanıyoruz da gerçi kendini, ne olur ne olmaz. Ben yine uzun bir müddet daha yaşamak istiyorum.
Sanıyorum. Yok, güzel.
Sanat hayatım devam etsin istiyorum.
Yaşa, yaşa, yaşa. Yok bir şey yapmaz. Müessese. Burası bir iş yeri biliyorsun. Az önce biraz önce arkadaşımızın da dediği gibi iş yerinde hiçbir şeye karışmaz, sesini çıkarma.
Doğru, haklısın. Evet, arkadaşımız ama iş yerinde ne yaptığını buradan söylemeyelim.
Arkadaşım hiç söylemeyelim. Hiç rezillik.
Söylemeyelim. Arkadaşımız da burada alacağız zaten. Döndüreyim ben seni böyle.
Döndür.
Döndüreyim ben. Sen sonra yine canın sıkıldı mı dönersin.
Ha. Yok yok oturmaz. Ben şöyle de giderim, otururum değil mi?
Tamam.
Aranızda. Tamam.
Demetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tekrar. Nasıl keyifler yerinde, sağlığın saatin yerinde.
Eyvallah işte.
Güzel görünüyorsun, iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hiç beklediğimiz gibi çıkmadın. Her şeyden önce onu söyleyeyim.
Vallahi beklentiler nelerdi bir alabiliyor muyuz?
Yok vallahi hiç beklediğimiz gibi çıkmadın. Çok dürüst, çok ee... <laughs> kendinde, çok kendini bilen hanım hanımcık bir bayan çıktın.
Hanım hanımcık bir e tabii yani e, adrenalin had safhada oyunumu oynamışım efendi gibi çalışmışım.
Evet gerçekten de. Oo, ne güzel.
Yani çalışmanın getirdiği bilmiyorum bir tabii rahatlıkla gelmişim.
Onun getirdiği bir tabii rahatlık var her şeyden önce. Oyundan çıktın geldin.
Oyundan çıktım geldim. Oynadık oyunumuzu.
Ne oynuyor şimdi? Neyi oynuyorsunuz? Şeyi oyun devam ediyor.
Biz yüzyıllardır Otogargara adlı bir oyun oynuyoruz.
<laughs> Kaçıncı yüzyıl? bin sekiz yüzlerde başladı tabii.
Ee, dördün, evet bin sekiz yüzlerde başladı. İşte dört bininci oyuna geliyoruz.
Yalnız şey oyunu sanatı bir kenara bırak. Gerçekten de doymadınız paraya be.
Ay
Şey ama valla ben çünkü her gelişimde hesap ediyorum kaç kişi geliyor diye.
güzelim bilmem seyirci bize doymadı Beyaz. Seyircimiz doymadı. Şimdi açık açık konuşmak lazım.
Doğru doğru yok öyle gerçekten de öyle. Seyircimiz...
Aynı şey, aynı şey. Hepsine bakalım.
Evet Otogargara devam ediyor. Televizyon devam ediyor.
Televizyon devam ediyor.
Ne zaman bitiyor bütün bunlar?
Bütün bunlar bir e, tatile giriyor Mayıs'ta.
Hı hı.
Mayıs sonunda Otogargara ve bir de Met Tiyatro herhalde bir yaz tatili yapacak yine.
Peki ben hemen çok kısa şunu söylemek istiyorum.
Bundan sonra devam.
Şimdi bizim program mesela Okan Bayülgen'in programıyla tabii kıyaslıyorlar. Cem Özer'in programıyla kıyaslıyorlar. Ee, işte artık insanlara bir şeyler anlatmaya yani benziyor tabii. Konsept olarak benziyor.
Benzer, evet.
Koltuk olarak benziyor. Ee, <laughs> yine orkestra benzemiyor. Bizim orkestramız Allah'tan çok kendinde. Ee, <laughs> yok şaka söylüyorum. Her şey çok, onlarda da çok güzel, bizde de çok güzel. E, tarz olarak farklı. Şimdi seni de kimle kıyaslıyorlar? Yasemin Yalçın'la mı kıyaslıyorlar? Ben çünkü bayan olarak çok fazla isim yok herhalde değil mi?
Yasemin Yalçın'la e, biz e, okulda aynı dönemde okuduk. E, aşağı yukarı aynı <laughs> jenerasyonuz.
Evet.
E, o açıdan aynı dönemde ve aynı dizide başladık e, oynamaya ilk kez.
Kaç kaç kuşağı? Sizin jenerasyon hangi jenerasyon? Soru sordum biraz önce ama.
Sen benim cevabımı beklemedin ki ikinci soruya geçtin.
Cevabını beklemedin ama saygısız eksiklik sende.
Dinle, dinle. Eksiklik sende, doğrudur.
Alo.
Alo.
Kime konuşuyorum ben?
Ki ben kime konuşuyorum? Sorumu çok dinli bitirmedin, bitirmedin cevabımı.
Bana bak bu çan çan konuşuyor. Alo.
Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Beyaz Bey yani. Az önce söyledim ben.
Demet bilmiyorum.
Oyunumu oynamışım, gelmişim şuraya, açılmışım. Konuşurum yani. Bilmiyorum, sabah çağıraydınız on buçukta, bak ne oluyorum, tut yemiş bülbül otururdum şurada.
Bari daha konuşma.
<laughs>
Bari daha kon... Sana diyorum.
Söyle ne, ne? Bak <laughs> tekrarlıyorum, söyle sorunu. Bir daha sor, cevaplayacağım.
Soruyu şimdi tekrarlarım tabii. Soruyu şimdi tekrarlamak iş değil.
Niye işte akıllı bir yapımcı ve programcı sorduğu soruyu unutmaz. Bak bir daha sor diyorum, soramıyorsun. Ne oldu? Tıkandım burada. <laughs> Bilmiyorum.
Kim tıkandı?
<laughs> Bilmiyorum, gel bir kahve ver içeyim. Boğazım kurudu.
Hayır, hiç gerek yok sana.
Kimin kahvesi?
Yok şaka, al.
Ne?
Sen gerçi...
Ha, bilmiyorum, bu şovun da diğerlerinden farkı yine kahve verilmemesi. Yani aynı.
<laughs> Peki bir telefonumuz varmış, o telefonu alalım.
Al, alalım.
<laughs> Çok acele oldu ama kusura bakma.
Hemen alalım.
İster miydin telefon?
Hemen alalım.
Vallahi.
Hemen, hemen. Tabii.
Aslında ben şova gelmeden seni eve alalım diyecektim birkaç telefon. Şova hiç sarkmasın diye ama sen bil. Alalım telefonumuzu. Alo.
Alo.
Buyurun, merhabalar. İyi geceler. Alo, iyi geceler.
Alo.
İyi geceler efendim, buyurun.
İyi geceler.
İyi geceler. Biz aynı şeyi söylüyoruz.
<laughs>
Aynı şey, tarz farklı. Tarz farklı.
Duydum da heyecanlandım.
Heyecanlan, iyi gecelere heyecanlanıyorlar. Burada.
<laughs> İyi sabahlar desen heyecanlanmayacaktım.
Yeni jenerasyon.
İyi sabahlar diyor çocukcağız. Dinle.
Efendim.
İyi sabahlar desen heyecanlanmayacaktım diyorum.
Olur bak, o da olur. İyi sabahlar da deriz. Allah sağlık, sıhhat versin. Gayret, kuvvet versin. En başı sağlık. Hepsi zamanla olacak şeyler.
Amin. Herkes. <laughs>
Gel güzelim. Gel.
Geleyim mi?
Gel anlat.
<laughs> Anlatıyorum.
Niye bağırıyorsan ben de? Değil mi?
Alo.
Duysun, duysun.
Alo.
Muhabbetinizi bölmeyeyim. <laughs>
Estağfurullah. Estağfurullah. Böldüm böleceğin kadar.
Hepinize iyi sabahlar. Ben çok seviyorum sizi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Zaten bu saate kadar <laughs> oturduğumuzdan bellidir.
Evet.
Ee,
Astım mı var? Aralarda. Değil mi? Zaten <laughs> bu saate
ya yok ben
Heyecanlı, heyecanlı.
<laughs> bir şey oluyor.
Heyecanlı. Olsun.
Çocuk gideceksin.
yok sevindirik oldum bir anda da.
Hangi kamera? Evet. İsim nedir? Veya boş ver.
Tane.
Söyleme, öleceksin sen arada. Evet, buyur.
Yok tane.
Demet Hanım stüdyomuzda gördüğünüz gibi.
Evet evet e,
Kendisine sormak istediğiniz soru olabilir. Bir şey danışabilirsin Demet Hanım'a.
Ama ayılama bir kahve içsin.
Efendim?
İstersen o iyi sabahlar dedi, şey yapamadı, heyecanlandı. Yani istersen sana sorsun sorusunu, sonra bana sorar. Şey yapalım yani. <laughs> Çünkü yani sana hitaben konuştuğu için Beyazcığım, ben o yüzden.
Bilmiyorum yani. Yok yok bana değil, Demet Hanım'a istediğin kadar soru sorabilirsin. Ee, danışmak istediğin bir şey olabilir. Hukuksal bir konu olabilir. Başka şeyler olabilir. İstersen mekan geniş, Demet Hanım'a takla atmak isteyebilirsin.
Her bir şey olur ya.
Asimetrik jimnastik biliyorsan kulplu beygir.
Hepsi olur.
Arkadaşı beygir olarak sizi <laughs> kulplu olarak düşünebilir. Ya şaka maka, isim nedir?
Taner Karadağ.
Taner'cim görüşmek üzere. Hoşça kal. Bunu bekliyordum ben çünkü. Evet Taner, dinliyoruz. Sorun alalım.
Evet ben e, Demet Hanım'ı çok beğenerek izliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok ilginç.
Artık bir Demet tiyatroyun müptelasıyım. <laughs> e, benim öğrenmek istediğim e, Otogargara e, televizyonda yayınlanacak mı ve ne zaman?
Evet.
Televizyonda yayınlanmayacak Otogargara. Ee, artık bilmiyorum, iki binli yıllarda belki olabilir. Ee, ama şimdilik yayınlanmayacak çünkü sürüyor oyun henüz.
Anladım.
Ne kadar oldu Otogargara başlayalı ya sahiden?
Televizyon. Ee, işte üç, üç sezon.
Ben çünkü küçük çocuktum. üç yaşındaydım.
üç yaşındaydın değil mi? İşte üç sezon.
üç sezon oldu.
üç sezon oldu.
üç sezon oldu hala.
üç yaşından altı yaşındasın.
Hala çocuk gibiyim diyorsun. Nasıl laf sıkıştırıyorsun arada, vallahi tebrik ederim.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
<laughs> Peki Taner'cim, biz eğleniyoruz burada.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben teşekkür ederim.
Cevabı aldınız.
İyi bir şey değil. <laughs> Pek bağlayamadım ya. Ben heyecandan konuşamıyorum ki. <laughs>
Peki Taner, konuştuğun bir zaman görüşelim. Netleş de gel.
Tamam oldu. <laughs> İyi geceler.
Tamam, görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet, şimdi e, hemen şu konuya girmek istiyorum. Çok ezelden, e, tezelden.
Evet. Evet.
Erkeklerde işte böyle birçok e, komedyen diyeyim, stand-upçı veya buna benzer talk show'cu birçok insan çıkıyor. E, işte Zeki Alasya, Metin Akpınar'ı çıktı, Ferhan Şensoy'u çıktı, Kemal Sunal çıktı. E, son dönemde birçok insan çıktı. Rüstem Batum'u, Cem Özer'i, Okan Bayülgen'i. Bayanlarda neden böyle bir şey yok? Yani bu neyle o, bağlantılı bir şey? Neden bayanlardan, neden bayanlar insanları çok fazla güldüremiyor? Veya neden ben, yani ama öyle, gerçekten de öyle. Dünya, yani böyle baktığın zaman genel dünyada da öyle, Türkiye'de de böyle.
Evet.
Ee, bayanlarda böyle bir mimik yapısı mı eksik? Ne eksik? Bir şey mi eksik?
Bunun oyunculukla bir ilgisi olduğunu zannetmiyorum.
Niye zeka ile bir ilgisi var o zaman.
Ee, e, zekayla da <laughs> hayır, zekayla da bilgisi yok.
O konuya da ben girmek istemiyorum açıkçası.
Zaten oyunculukla. E, bu e, e, halen daha e, ne dersek diyelim biraz erkek toplumu olmamızdan kaynaklanıyor bence.
Evet.
Erkekler bu konuda daha cesur.
Ama Amazonlarda da komik kadın yok ki yani.
E, yani e, bilmiyorum, bak mesela Zenya bugün <laughs> ortalığı kasıp kavuruyor beyaz.
Zenya. <laughs> Evet, haklısınız Zenya.
Bilmiyorum. Evet, yani hem de bayağı güçlü, kuvvetli bir insan.
Doğru.
Hani şöyle boyu posu.
Maşallah var. Ama güçlü kuvvetli ama hiçbir kadınsal yanı yok. Bana göre hiç seksi bir kadın değil. Güçlü kuvvetli. Düşünsene onunla akşam yatağa yattığını. Deyip bir şey, böyle bir şey geliyor üzerine.
Ama demek ki talep yok be güzelim, ne diyelim yani.
Evet, talep yok ona göre gerçekten de az talep meselesi.
<laughs> Evet, evet.
Doğru, o dengeyi sağlamıyor. Neden peki? Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.